Kertube'dan hepinize selam arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugünün ikinci server tanıtım videosunu çekiyorum arkadaşlar ve evet bugün e, ve arkadaşlar ikinci ikinci tanıtım server'ın ismi de arkadaşlar Imi, İmibiyum arkadaşlar. İmibiyum Network. Evet arkadaşlar, bu server gerçekten efsane. Yani şu anda arkadaşlar sunucuda dört tane mini game, yani oy, oyun bulun, bulunuyor gibi görünüyor arkadaşlar ama şu anlık sadece bir tanesi var arkadaşlar. Yani ne demek istediğimi şöyle hemen göstereyim ama ilk önce arkadaşlar server'ın yine temel, temelini tanıtmak istiyorum. Öncelikle burada arkadaşlar oyuncuları açıp ve e, açabiliyorsunuz veya kapayabiliyorsunuz. Bakın kapalı açık, kapalı açık. Yani eğer ki F P S'iniz böyle düşükse zaten zaten lobileri pek pek kimse yok şu an. Bir kurucu var. Bir de bir iki kişi var normal olarak. Ee, arkadaşlar burada da kozmetik var gerçekten. Burada eğlence var, evcil hayvan var, afişler var, emojiler var, efektler var, kostümler var, parçacıklar var. Bunu, bunu çevirmemişler. Kafalar var. Bu da hareket eden kafalar tarzında bir çevirisi var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size hemen günlük ödül sisteminden de bahsedeyim buradaki. Buradaki N P C'ye geliyorsunuz. Tam nereye şey yapıyor? Ha. Tam bu oyunların direkt burasına geliyor neredeyse. Günlük ödül N P C'sine gidiyorsunuz. Ödülünüzü almak için tıklayın var. Ödülünüzü alıyorsunuz arkadaşlar. Buradan günlük ödül Apis V I P, Ferox V I P, Tigris V I P. Arkadaşlar sunucudan da bu V I P'leri alıp onların günlük ödüllerini alabilirsiniz arkadaşlar. Aynı CraftRise tarzı bir sistem var. CraftRise'de M V I P günlük ödülü, işte R V I P günlük ödülü onlar vardı arkadaşlar. Hani CraftRise gibi olmuş bu da. Gerçekten çok güzel. Peki arkadaşlar ee, artı bir gizemli kutu ne demek? Arkadaşlar çünkü bu sunucuda gizemli kutu sistemi var. Bakın buradaki gizemli kutu sistemi var. Bak gizemli kutuya geliyorsunuz. Bu şekilde açabiliyorsunuz. Şimdi bakalım benim şansımıza ne çıkacak. Hop. Nadir Horse Premi'yi bulduk. Peki nereye denk geldi? Yani ha, evcil hayvanmış. Tamam. At. Horse Creamy. Evet, böyle bir evcil hayvanımız oldu arkadaşlar. Şimdi hemen bunu kaldıralım ve hemen oyunlara geçelim. Arkadaşlar bu sunucuda Skyblock, Survival, Creative ve Kickli Hunger Games var. Arkadaşlar ama şu anda sadece bir tane oyun, tamam. Sadece şu an bir tane oyun var ve Survival'da beta beta olarak aktifmiş. Yani belli herhalde belli rütbedeki kişiler girebiliyor galiba benim anladığım kadarıyla. Onun dışında Creative Hunger Games şu anda hazır değil. Hi hi yani hiç yapılmadı. Pardon arkadaşlar. Hemen şöyle Skyblock'a hızlıca geçmek istiyorum. Skyblock gerçekten çok güzel. Skyblock size, size tanıtabilirim. Çünkü buranın Skyblock'unu birazcık daha incelemiştim. Diğerinin Skyblock'unu hiçbir şekilde incelememiştim. İncelememiştim. Buradan menü, menü yazınca arkadaşlar e, buradan Discord'a gidebiliyoruz. Buradan profile bakabiliyoruz. Buradan ayarlarımızı yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi.
Bakın burada bilgi, bilgi var, ışınlanma noktaları var, kitler var, rütbeler var, meslekler var, görevler var, beceriler var, market var, ada paneli var ve pazar var. Kitlere baktığımızda arkadaşlar V I P kitleri, rütbe kitleri ve günlük ödüller kitler var. Arkadaşlar Skyblock'ta da günlük ödül sistemi var. Mesela ne arkadaşlar? Ee, o ödülü çekilişler. Günlük ödüle geliyorsunuz arkadaşlar. Burada karne hediyesi yazan bir şey var. Buradan karne hediyemizi zaten almışız. Alamıyorum o yüzden. Ben günlük ödülü alacağım o yüzden. Şöyle ha. Günlük ödül olarak ne, ne geldi arkadaşlar? Etkinlik kutusu anahtarı geldi. Burada kasalar var gördüğünüz gibi. Tam da spawn'ı kasaların oraya yapmışlar. Herkes kasaları açabilsin diye günlük ödülünü aldıktan sonra. Etkinlik etkinlik kutusu anahtarı diyor. Şimdi nerede bu etkinlik kutusu? Ha, etkinlik kutusu burada. Şimdi açıyoruz arkadaşlar. Lav kovası çıktı arkadaşlar. Aynı arkadaşlar klasik bir Skyblock sunucusunda olduğu gibi is yazıp ada oluşturabiliyoruz. Şöyle ada oluşturalım. Zaten adamız varmış. <laughs> Zaten ben ada oluşturmuşum. Niye bu ada oluştura bastıysam? Adanın sıfırla değil. Böyle adaya nasıl ışınlanıyoruz? Burada adaya ışınlanma var mı? Ha, adana git var en aşağıda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir adamız var. Böyle çiçekli mi çiçekli çok güzel. Böyle dekorasyonlu bir adamız var. Skyblock sunucularından farklı olarak. Belki yabancılarda da bu tarz bir Skyblock vardır her neyse. Gördüğünüz gibi klasik bir Skyblock sandığımız var. Bu şekilde şey yapabiliyorsunuz. Hemen warp'ları tanıtacağım sizlere. İlk şey server tanıtımındaki warp'lar bozuktu. O yüzden bu warp'ları daha iyi tanıtacağım. Bunları birazcık daha inceledim çünkü. Marketi var. Köylü takas var. Arena var. Kutular var. Envoy var. Nether dünyası var. Kadim savaş var. Boss var ve balıkçı var. Arkadaşlar ben sanırım bir arenayı inceledim. Hadi hatırladığım kadarıyla. Yok, incelememişim. Şimdi arkadaşlar inceleyeyim sizlerle birlikte. Dikkatli ol. Arenada ölürsen eşyaların yere düşer. Tamam. Zaten her her serverda olan klasik bir kural bu. Zaten item ne kalsın arkadaşlar <laughs> arenada savaştıktan sonra. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi buranın arenasındayız. Aa bu arenaya bak oğlum, arenaya gel. Ne de? Şimdi. Şöyle arkadaşlar isterseniz şöyle bir spawn'a dönelim. Bir daha göstereyim arkadaşlar. Menü yazınca böyle bilgilere bakabiliyorsunuz. Burada bakın V I P bilgisi, blok bilgisi falan varmış. Işınlanma noktalarına bakabiliyorsunuz. Zaten gösterdim bu warp olayı. Kitlere bakabiliyorsunuz. Bunu da gösterdim. Rütbelere bakabiliyorsunuz. Ne rütbesi varmış? Hera rütbesi, Gaia rütbesi. Bu, bu ne rütbesi ya? Bayağı bir büyük çıkmış. Evet, evet arkadaşlar buradaki rütbeler okunmuyor. Çünkü bayağı bir özelliği varmış. Hatta arkadaşlar durun, isterseniz buradaki rütbeleri okuyabiliriz. Şöyle bir taktikle. Ha. Baştan menü yazalım. Bir saniye. Rütbeler. Ha.
Kronos rütbesi, Minotaur rütbesi ve Heimdall rütbesiymiş arkadaşlar. Evet. Bir dakika. Heh. O da arkadaşlar. Onun dışında başka ne varmış? Meslekler varmış. İşte simyacı, mimar, üretici falan. Ha, yerdeki eşyaları istiyormuş. Tamam. Görevler varmış. Bakın burada görevlerimiz var. E, madenci, çiftçi, balıkçı, avcı. Siz bunları dikkatli inceleyebilirsiniz. Becerilerimiz varmış. Becerileri daha şey yapmamış. Herhalde beceriler daha yok. Market var. Bakın bloklar, tarım, yemekler, madenler, canavarlar, yumurtalar. Bakın madenler böyle. Mesela bloklar da bu şekilde gördüğünüz üzere. Burada ada panelimiz var. Zaten ada panelini gösterdim arkadaşlar Island yazdığım sırada. Ada bankası varmış. Ada blokları, yeni adalar, ada ayarları, ada izinleri. Lan ne yapıyorsunuz abi? Arkadaşlar her şey serverlara giriyor. Bu, bu serverlara girişinde arkadaşlar bu kadar adamlar geliyor niyeyse anlamadım ki. La oğlum ne yapıyorsun lan sapık gibi, Allah Allah. Adamdan kaçıyorum, adam bana geliyor geliyor lan yemin ederim. Allah Allah. Video dışında da böyle oluyor arkadaşlar niyeyse. Ben anlamıyorum ki bunu. Her neyse. Pazar var arkadaşlar bakın. İnsanlar yine burada ilk şey server, server tanıtımdaki server gibi burada bir şeylerini satıyor gördüğünüz gibi. Yine. Bak, lütfen yardım edin mi? Abi ne oluyor, sorun ne lan? Ben, ben Joker. Abi lütfen yardım edin diyorlar. <laughs> Abi ne yapıyor bu? Dileniyor bizden yemin ederim. Birisi de yazdı şu anda. Ee, ben Joker yirmi yedi sorun nedir? Ben Joker yirmi yedi herhalde o kovalayan. Bir dakika bir göreyim. Evet, ben Joker yirmi yedi kovalıyor beni şu anda. Durun. Arkadaşın sorununu bir e, arkadaş sorununu bir chat'e yazsın, ondan sonra e, bitirin. Lütfen kullanmadığınız eşyaları atın. Ya ben büyük ihtimal toprağı kullanmam herhalde. Tamam. Bay Joker sana toprak atayım gel. Ben herhalde toprağı <laughs> kullanmam Skyblock'ta yani. Ne gereği var oğlum ya. Lav kovasını kullanırım şey için işte jeneratör için vesaire. Sonra toprağı kabul eder ya. Videomuzun bir süresine bakalım. dokuz dakika olmuş. Tamam. Bay Joker'in kanıtını bekleyelim. Tamam. Tamam.
Tamam, Bay Joker bir şey demedi. Gitti. Bizim peşimizi bıraktı. Tamam. Demek ki arkadaşlar neymiş? Yani yani böyle serverlarda sizi sapık gibi takip edip de böyle bo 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 diye yumruk atan her kişiden kaçmayacakmışsınız. Adam yardım istiyormuş mesela. Ama arkadaşlar her, her insan tabii öyle değil. Bazıları bazıları kötü bir şey de isteyebilir, şey yapabilir. Ama arkadaşlar bu adam yardım istiyormuş ve kullanmanız gereksiz eşyaları atmıyormuş. Yani ben toprağı kullanmam herhalde büyük ihtimal. Ondan attım yani. Ee, ben Joker yirmi yediye. Arkadaşlar yani hani böyle hani kötü bir amacı yokmuş gibi gibi görünen insanlara yardım edebilirsiniz ama arkadaşlar bazılarının kötü amacı olduğunu düşünüyorsanız uzak durabilirsiniz. Yani burada sonda bir sosyal mesaj da yine verdik arkadaşlar. İlk şey Craft'ta çektiğim ilk şey videodaki gibi güzel bir sosyal mesaj daha verdik. Her neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olabilir. Video, videomuzu da beğenebilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Birin, birinci server tanıtımdaki arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar bakın bir de e, video bitirmeden şöyle bir şey demek istiyorum. Şu I joined using Chatcraft from my Android device, download it for free uyarısını bazı serverlarda neden, pardon, mesajını bazı serverlarda hep yazıyorlar niyeyse. Ben anlamadım ki. Hani Türkler ne anlayacak bundan, yemin ederim. Hani ni, niye bu mesajı buraya yazıyorlar anlamadım ki. Böyle chat, chat, Chatcraft diye bir client mi var anlamadım ki. Siz arkadaşlar araştırırsınız videodan sonra. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olabilir. Video, videolarımızı beğenebilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Sondaki sosyal mesaj için de ben Joker, ben Joker yirmiye de teşekkürler. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bye.